Kendime bir boyunluk yapacağım. Arkadaşlar, tunik yaptım geçen gün. Tuniğimin yakası geniş oldu. Kıyafeti bol yapmayı <laughs> seviyorum. Bol giyiniyorum. Onu tekrar bozmamak için kendime boyunluk yapacağım. Şöyle likralı bir kumaşım var. Bu şekilde çok hafif. Umarım size de fikir olur. Şöyle bu tişörtümden yardım alacağım. Boyunluk dediğim gibi böyle kısa, yani body değil. Bildiğiniz bir yarım crop gibi. Ama ensem görünmesin diye yapmak istediğim şey. Ona benziyor. Kısa kollu olacak. Bu şekilde. Ölçüye falan gerek yok. Tahmini böyle rastgele kendi kıyafetinizi koyup ayarlayabilirsiniz.
Bu arka ve bu da ön. Kol evimizi biraz açıyoruz. Ön bedenin omuz kısaltmasını yapıyoruz. Ve bu kadar dikip geliyorum. Bu şekilde üste koyacağım. Ve birleştireceğim. Pardon. Elimdeki iğneliği unutuyorum. Şöyle. Buraları da birleştirip geliyorum.